Atatürk Caddesi'nden Liman A V M istikametine giden, tek kişi kullanımı için uygun olan ve tasarlanan elektrikli skuter'a binen iki kişinin trafikteki tehlikeli yolculuğu cep telefonu kamerasına yansıdı. Elektrikli skuterların maksimum hız limitinin elli kilometre olduğu bilinmesine rağmen bu taşıtların kurallara uygun kullanılmaması adeta kazalara davetiye çıkarıyor. Yaşanan olaylar, Bandırma'da elektrikli scooter kullanımıyla ilgili yasaların ve kuralların gözden geçirilmesi gerektiğini bir kez daha gündeme getirdi.
Sus lan.